Sürekli kendini geliştiren insanların hepimizin başı sağ olsun. Çok önemli biri, çok önemli biri göç etti. Ay, bu dünyadan gitti, dünyadan göç etti. Yani yaşı ne olursa olsun her yaşta hep bize dokunan bir tarafı vardı. Aile gibiydik zaten. Üzgünüm açıkçası. Mekan cennet olsun diyorum.
Amin. Sert biri olarak biliyorlarmış. Siz nasıl biliyorsunuz?
Tatlı sert desek herhalde yeri olur. Sert derken bilmiyorum hangi anlamda.
Sert bir babaymış.
Bana pek
İlker Bey konuşmasında söyledi oğlu.
onu bilemeyeceğim tabii onların arasındaki ilişki ama değildi.
İş hayatında da sert miydi ya da sektörde?
Değildi. Biraz da sert olmak gerekiyor galiba. Yani iş ayarı kaçmış ya da dengesiz bir davranışta bulunduğunu bugüne kadar görmedim. Yani kısacası kendine her zaman kısacası kendine her zaman saygı duyduran biriydi.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay.